Bunları verdiler, bunları yedirdim. Verebilirse. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin. İnşallah düzelteceğiz bunların hepsini yavaş.
Bir yardım edin abim. Allah rızası için şu mübarek gün abim. Kur'anlarımı ödeyemem kaldım.
Her şeye zam var. Neden ücrete zam yok? Olmadı. Bana bunun cevabını verin.
Doğru.
Ben iki bin yirmi pandemiden bir hafta önce dükkan açtım. Bir sene sonra dükkan kapadım. Devlet destek veriyor ya. Kime verdi? Bak sana yemin olsun Ramazan ayı Allah yukarıda bana bir kuruş destek vermedi. Niye vermedi? Niye vermiyor? Niye vermiyorlar? dört bin iki yüz elli liraya bin dört yüz lira zam yaptı. Bak Allah şahidim on dört bin lira olarak geri aldı.
Tabii, tabii, tabii.
Aldı. Almadı değil. Bak benim çocuğum doğdu. Her yer para. Çocuğum doğdu. İlaç, ilaç alacağım değil mi? Şey, e, şeye getireceğim. Özür dilerim. Bir şey istediler. Ben de, ben de hastayım. Pardon, ben hastaydım. Tomografiye gireceğim. Ne dedi biliyor musun hastane bana? Git dedi eczaneden ilacını al öyle gel.
Efendim yolu da kapatıyoruz.
Yazıklar olsun.
İşte onun için yollarda.
Size hoş geldiniz Sakarya'mıza.
Sor, sorun.
Olası bir erken seçim olursa düşüncelerinizi alabilirim. Kısa bir öz.
Her türlü erken seçim bundan sonra mümkündür ve erken seçim aslında bu şartlarda bir ülke için bir çözüm yoludur. Çünkü e, ekonomisi bu derece bozulmuş, enflasyon yüzde yüz on beşe çıkmış ülkede enflasyonu. Resmi rakamlarda bile tüketici enflasyonu yüzde altmış bir olmuş. Ülkede erken seçim kaçınılmazdır. Erken değil, biz hemen seçim diyoruz ama tabii önümüzde sandık gelecek. Çok teşekkür ederim.